Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi karnımız var. Sonra da maymunlara gidecek. Bakacağız. Onlara da çekirdek vereceğiz bundan.
Evet çocuklar, biz pikniğe geldik. Burada hayvanat bahçesi de var. Önce güzelce pikniğimizi yapacağız. Daha sonra da maymunları ziyaret etmeye gideceğiz. Bir de onlara bir şey vereceğiz. Mustafa Kağan bir şey getirdi. Ne getirdin anneciğim?
Çekirdek.
Çekirdek mi? Maymunlar çok güzel çekirdek yiyorlar çocuklar. Belki eğer yemek isterlerse birazcık onlara çekirdek verebiliriz.
Hepsini hepsini.
Hepsini mi? Tamam, birazcık biz yeriz, birazcık da maymunlara veririz. Şimdi ne yapıyoruz piknikte, onu söyle bakalım.
Üşüyecek bir şey daha.
Şimdi gel bakalım Mustafa Kağan ne yapıyor? Çocuklar. Mustafa Kağan gel göster bakalım arkadaşlarına.
Pasta.
Köfte mi yapıyorsun? Mustafa Kağan pişirecek köfteleri. Beren İpek de burada pikniğe başladı bile şimdiden, kızım dayanamadı.
Ama çocuklar da hala oynamaya başladı.
Ham ham yapıyor şimdi. Evet, burada park da var çocuklar. Biz biraz önce Mustafa Kaan'la gittik kaydırağa. Ve orada ikimiz kaydık değil mi anneciğim?
Başımız döndü böyle.
Başımız döndü çünkü yeşil kaydıraktan da kaydık.
Ama uçtu bizi.
Yeşil bizi uçurdu çocuklar.
İyi uçalım.
<laughs> Bir de turuncu vardı. Turuncu da böyle döndük döndük döndük. Benim başım döndü vallahi.
Dönüyor böyle.
Mustafa Kağan gel şu köfteleri pişir, çok acıktım. Hadi bakalım.
Hemen de çıktım.
Hadi pişir bakalım anneciğim. Evet, bugün Mustafa Kaan'ın ellerinden yiyeceğiz köfteleri. Çocuklar biliyor musunuz, Mustafa Kağan çok küçüktü. Daha 2 yaşındaydı herhalde, değil mi babası? Yine köfte yapıyordu bu şekilde. Evet. Köftelerimizi pişirmeye devam ediyoruz çocuklar. Keşke sizler de burada olsaydınız da hep birlikte yeseydiniz Mustafa Kaan'la. Ne oldu anneciğim? Beren İpek'cim şekeri görünce bağırıyor. Sevinç çığlıkları sanırım bunlar. <laughs> Diğeri bu şekilde. Hava da çok güzel. Mustafa Kağan gel arkadaşlarına gösterelim buraları. Çocuklar çok güzel burası. Birazdan da hayvanat bahçesine gideceğiz. Orayı da size göstereceğiz. Bizim böyle pikniğimiz devam ediyor.
Şu an çok uzakta.
Hayvanat bahçesi şöyle çok yukarıda. O tarafa da gideceğiz değil mi anneciğim? Bir de buranın alt kısmı var böyle. Bu şekilde. Ama hava mis. Çok güzel. Bol oksijen.
Yolda kapalı oldu.
Mustafa Kağan da piknik yapmayı çok seviyor. Mustafa Kağan, piknik yapmayı seviyor musun anneciğim?
Bir de orada çok fazla kozalak var.
Aa, kozalakları da gösterelim. Çocuklar bakar mısınız? Ağaçlarda o kadar fazla kozalak var ki.
Ama orada kozalaklar yok.
Bakayım.
Bu ağaçta kozalak yok. Biz ne yaparız biliyor musunuz? Belki böyle güzelce köftemizi yedikten sonra karnımız doysun. Çünkü çok acıktık değil mi anneciğim? Evet, ondan sonra belki kozalak toplarız. Daha sonra da hayvanat bahçesine gideriz.
Anne kozalak verir hayvanlar.
Aa, onlar kozalak yiyemezler anneciğim.
Değil mi?
Kozalak yiyemezler annem. Bir şeyler anlatmak ister misin Mustafa Kağan? Seviyor musun piknik yapmayı?
İyi pasta yiyebiliriz.
Lollipop da yiyebilirsin. Bir bakayım diline. Aa, <laughs> dilin pespembe. Anneciğim. Köftelerimiz hazırmış. Şimdi biz güzelce karnımızı doyuralım. Evet, Mustafa Kaan'ın dili kıpkırmızı. Anneciğim istersen önce yemeğini yiyelim, sonra lollipopunu ye.
Anne içini yiyebilirim
İkisini bir mi yiyeceksin? İyi bakalım. Evet, Mustafa Kağan mangalı yapmaya devam ediyor. Anneciğim yap bakalım. Pişir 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 pişir. Tabii ki bir yandan da yiyor. Değil mi Mustafa Kaan'cığım? Evet, şimdi Mustafa Kağan tavuklarımızı pişiriyor.
Ben
Anneciğim çok lezzetli gözüküyor gerçekten, dumanı üstünde. Mustafa Kağan pişiriyor bu tavukları.
bak
İşte tavuklar geliyor, tavuklar.
ben yaptım onu.
Mustafa Kağan pişirdi bunları.
Gösteriyi de ben yaptım.
Öyle mi bir tanem? Köftelerini. Yedin mi köftelerini? Beğendin mi anneciğim? Tamam, afiyet olsun. Beren İpek de ekmek yiyor. Çocuklar, hayvanat bahçesine geldik. Mustafa Kağan biraz geride kaldı.
Biraz çok hızlı gidiyorum şu an.
Mustafa Kağan çekirdeğini de bardağa koymuş. Şimdi hayvanat bahçesine doğru giriş yapıyoruz.
Ben çok hızlı gitmeye başladım.
Çok hızlı gidiyor, bakar mısınız çocuklar?
Araba daha deniyor. Çünkü araba daha deniyor. Araba daha bitmesini oradan yapıyorum.
Beren İpek de böyle. Beren İpek'i de sürüyorum. Mustafa Kağan da burada.
Neyse de.
Şimdi şöyle geldik.
Ama oradan içinde yılan daha var. Ama bunun içinde yılan daha varmıştı.
Evet, işte burada yılanlar var. Burası yılan odası.
Şimdi
Şurada bakalım neler varmış. Yılanlar var mı acaba?
Bu ne?
Ne? Küçük kedicikler mi?
Neymiş anneciğim bu?
Bunlar ne? Küçük kedicik mi?
Guinea pig. Evet çocuklar, bu şu hayvanmış, guinea pig. Kemirgen.
Bakayım bir.
Şöyle hepsini gösterelim anneciğim.
Bir tane ne buldum ben?
Ve iguana. Evet, burada da iguanalar var. Mustafa Kağan bak, bir tane büyük, bir tane de küçük.
Ama ben küçükleri çok seviyorum.
Bir de suyun içerisinde var.
Ama bu borusu.
İşte. Mustafa Kağan bak, onlar da yemek yiyor anneciğim.
Ama bakalım biraz.
Burada da burma pitonu varmış ama nerede piton yok anneciğim.
Anne bir tane yok.
Buraya küçük fareler gelmiş.
Anne bir şey olmaz. Bunlar can kapatmışlar.
Gördün mü bak küçük fareleri?
Küçük can da.
Yavru. Hı hı.
Of, yılanlar kaldı.
Galiba o en baştaki yazan vardı ya, onun yavruları bunlar anneciğim.
Anne. Anne.
Burada da eskiden piton vardı ama pitonları kaldırmışlar çocuklar, pitonlar yok artık.
Anne orada çocuk. Anne orada artık burada yalnız yılan da etmiş.
İş.
O ne? Bu ne? Ne?
<laughs> Mustafa Kağan bak su içiyor çeşmeden.
Babacığım.
<laughs>
Anne. Oy çok güzelmiş.
Burada tavşanlar var Mustafa Kağan.
Küçük tavşanlar, evet.
Evet, bir sürü tavşan var.
Ama başka.
Beyaz tavşanlar var, gri var.
Bir tane kedicik var.
Renk renk tavşanlar. Hepsi tavşan anneciğim onların.
Ay.
Tavşanlar, tavşanlar ne yapıyorsunuz?
Ay bunun içinde sular var.
Su mu içiyorsun küçük tavşan? Bakın çocuklar, burada da tavuklar var.
Tavuklar. <laughs> Bu.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak.
Anne bak.
Şu değişik olan da rahibe tavuğuymuş. Mustafa Kağan bak şu değişik olana bakar mısın? Bak bak ibibiğine bak. Çok değişik kafası, şapka takmış gibi.
Kapı. Anne.
<laughs>
Bak bir tane. Ay bunun resmi yokmuş.
Bak anneciğim, bunların üzerinde böyle yünleri var. Postları.
Ay çok güzelmiş.
Heh. Bak onları almışlar işte. Yün onlar oluyor, biliyor musun?
Ay çok güzelmiş.
Hı hı.
Ama içeri kapattı da. Şu an hayvan daha gidemiyor.
Nereye? Ha evet anneciğim, evlerinde kapalılar onlar.
Evden.
Hı hı. Şimdi bakalım başka.
Anne bir tane bir şey gördüm.
Ah, anneanne nereye gitmiş? Mustafa Kağan maymunlara gitmiş. Hadi artık maymunlara gidelim. Şimdi biz maymunlara geldik. <laughs> Mustafa Kağan maymunların yanına geldi.
Nerede? Ağzım.
Bakın çocuklar maymunlara.
Burada yedim mi?
Yedi bakalım.
Ver bakalım. Sen de ver anneciğim. Şöyle gel bu tarafa. Buraya.
Sen yaklaştır, geliyor onlar.
Buraya gel.
Ay yedi.
Hah.
Ama yok.
Hah. Bak bak geldi işte anneciğim. Şimdi Mustafa Kağan maymuna çekirdek verecek.
Sallanıyor.
Bak nasıl güzel yiyor.
Yok, sen gelme.
Çok güzel yiyor. <laughs>
Yok. Bir tanesini alabildim. Yere düştü bir tane.
Bu da sallanıyor.
Mustafa şunu da ver.
Hah. Ben de bir tane vereyim anneciğim. Çok güzel yiyorsunuz.
Ama yerim tırtırt yapıyor.
Al bakalım. Ben de korkuyorum.
Evet.
Korkma.
Ay. Aa, Mustafa Kağan aldı.
Abi al.
Çok tatlı bebek maymunlar bunlar.
Al abi de, al abi de.
Mustafa Kağan geldiğimizde bunlar çok daha küçüktü anneciğim. Daha da bebeklerdi.
Elini mi yaptın? İttir biraz ayağını.
Bir de büyükler var. Şurada sallanan da var. Onları da göstereyim size. Burada sallanıyor maymunlar. Wow. Mustafa Kağan bak nasıl sallanıyorlar. Mustafa Kağan devam ediyor maymunları beslemeye.
Sana bir bebek yok. Anladın mı? Sana demek yok.
Mustafa Kağan anneannesiyle birlikte maymunlara çekirdek veriyor.
Şimdi düşürelim. Aa anne bir tanesini düşürmeye başladı.
Anneciğim atma, eline ver.
Kavga ediyorlar.
Anne yakaladı.
Yağmur kavga ediyorlar, görüyor musun?
Boy.
Hı hı.
<laughs>
Aa, Beren İpek sen ne yapıyorsun? Gördün mü kızım maymunları?
Ver Mustafa.
Boy. Allah Allah.
Beren İpek de ilk defa lollipop yiyor. Allah'ım dili de pespembe oldu ya. Kızım o ne hal? Gördün mü Beren İpek maymunları? Şu anda maymunlar kavga ediyorlar çekirdeği kim yiyecek diye. Öyle de hızlı çitliyorlar ki çocuklar. Mustafa Kaan'a da bakıyorsun değil mi anneannesi?
<laughs> Hı?
Bir şey olmaz.
Ay, aa, kavga ediyorlar.
Kavga ediyorlar. Al al al. Kavga etmeyin. Hepinize var. Gel. Gel gel gel, sana da var. Gel.
Çekirdek yemeyi galiba çok seviyorlar.
<laughs>
Ay vurdu kaçtı, gördün mü?
Gerçekten mi? Aa, şunlara bak, al yavrum.
Hı hı.
Kız dur.
Bir şey tesme. Al.
Kız dur kız.
<laughs>
Aa Yağmur kavga ediyorlar.
Hı hı.
Ama bir tane olmaz.
Şuna bak.
Ha, tamam.
Mustafa Kağan çok tatlısın anneciğim.
Gel. Gel kavga etme yavrum.
Bu çok kavgacı. Vurdu hepsini.
Bu mu?
Hı hı.
<laughs> Kız şunlara bak.
Ha, anne elini tuttu.
Benim
Allah! Ne oluyor böyle yukarılarda?
elimi tuttu.
Elini mi? Elini tutmasın anneciğim. Mustafa Kağan nasıl veriyorsun annem?
Bu benim elimi.
Aha bak elini uzatmış Mustafa Kağan, eli dışarıda.
Ay.
Ver anneciğim.
Anne benim elimi tutuyor bu.
Ay.
Bunlar da Resus maymunu. Köpeksi maymunlar familyasındanmış.
Dudu.
Ay Mustafa Kağan.
Mustafa elini uzatıyor sana.
Şurada bak elini uzattı anneciğim.
Ver ona iki tane Mustafa.
İki tane ver, ne yapalım? Alamadı anneciğim.
Aldı mı? Ay.
Beni bildi ben.
Şunlar ne?
Bu neymiş?
Baykuş.
Baykuş mu bunlar?
Baykuş.
Ama bağ kuşu vermemiş zaten.
Yok, vermeyelim.
Allah geldi. <laughs> Baykuş. Çocuklar görebiliyor musunuz?
Ama bu başka bağ kuş.
Evet. Bakalım başka neler varmış. Şurada da lamalar var. Gelin bakalım tükürecek mi? <laughs>
Ama bunu daha sevmem.
Lama. Mustafa Kağan, bu lamalar böyle pıp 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 yapıyorlar biliyor musun?
Anne bize...
Tavus kuşları. Mustafa Kağan geldi. Beren İpek geldi. Çok güzel şunlar. Tavus kuşları. Harika kanatları var bunların.
Kanatlarınızı açar mısınız?
Anne bak. Ne yapıyorsun? Kocaman bu uzun tüyler.
Mustafa Kağan sen çok küçükken tavus kuşlarını besliyordun.
Ay bir tane beyaz. Beyaz. Anne bir tane beyaz buldum anne. Beyazın kapısı beyaz.
Bunlar da sülün.
Beyazın kapısı ne?
Çok güzeller.
Ama ondan yazar. Ben
Mustafa Kağan bak nasıl yüzüyor ördekler. Çok tatlısınız siz. Beren İpek gel sen de bak anneciğim.
Ama bu da başka hayvan.
Sanki onlar keçi mi ne böyle?
Bakalım. Bakalım.
Me.
Hayvanı neymiş?
Bu neymiş anneciğim? Tiftik keçisiymiş.
Kesin
Bak me yapıyor. Çok tatlı çocuklar.
Bu nasıl? Ne? Bu
Onlar da kaz.
kasma.
Evet.
Kasması yapmışlar.
Hı hı, kaz resmi yapmışlar.
Anne.
Bu da keçi bak yanına geldi. Öteki de geliyor.
Anneciğim. Anne.
Keçiler, keçiler.
Anne bundan tırmanabilir.
Bakın bakın şurada keçi sakalı. <laughs>
Anne.
Gel.
Ben burada kuşlara kedi veriyorum.
Evet bir tanem.
Kuşlar yesin ama bazı beyanlıyorlar.
Yesin. Evet anneciğim. Şöyle bakalım bu tarafta neler varmış. Ceylan varmış, kızıl geyik, ala geyik, dağ keçisi, Kamerun koyunu, deve kuşu, lama ve deve.
Anne bunu al.
Bu tarafta da bu hayvanlar varmış.
Anne bakın bunda.
Şimdi biz Mustafa Kağan'la bakacağız.
Bunda.
Burada ceylan varmış anneciğim. Bak iki tane gördüm. 3, 4, 5, 6, 7. Bir sürü gördüm.
Anne.
<laughs>
Anne. Bunda için kapatmışlar ben.
Evet anneciğim bak çok güzel ceylanlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Gel.
Bir çağıralım.
Anne
Ceylanlar.
Ceylan. Bence bizim yanımızdan gelmiyor da.
Bir çağır bakalım anneciğim.
Anne bence uyuyor da.
Uyumuyorlar, bakıyorlar işte. Bak kafa salladı diyor. Şunlar yatıyor. Geyik bunlar, geyik.
Anne bundan ne?
Geyik anneciğim.
Kafası çok uzun.
Evet, geyik işte onlar.
Anne benim, anne bir tane.
Hah.
Benim, ben yarın bir tane çok fazla benim hayvanım vardı.
Ne hayvanın vardı oğlum?
Zebra.
Zebran mı vardı?
Bir tane
<laughs> Şimdi aşağıda zebra göreceğiz. Gel. Zebrayı merak ediyor musun?
ben zebrayı veriyordum.
Zebra çok güzel anneciğim. Ben bayılıyorum.
Zebra çok güzel. Bir tanesi
Bunlar çocuklar kızıl geyik.
anne, bir tane siyah var, bir tane beyaz var.
Şöyle. Bakalım siyah ve beyaz zebra mı diyorsun?
Hı hı. Anne, bir tane bunlar da buradan
Bunlar ceylan mı acaba?
Anne, bunlar da ay, anne kapıyı böyle kapı yapmışlar. Bu kapı yapmışlar.
Anneciğim bunlar ala geyikmiş.
Anne, bunlar böyle kapanıyor kapı ve yeni açılıyor.
Evet. <laughs> Çok küçükler anneciğim.
Anne burada anne o çok küçükler.
Evet.
Ama bunlar bazılar
Ve ben zebraları görüyorum. Mustafa Kağan, zebraları gördüm ben.
ay koşayım.
Koş koş, çok güzeller.
Anne koşamam.
Koş bakalım.
Ay.
Zebraları çağır anneciğim, seslen.
Anne bence bakıyor işte.
Sen hatırladın mı anne, hatırladın mı? Birisi siyah, birisi kahverengi. Aa, biz Mustafa Kağan'la daha önce de gelmiştik buraya.
Anne bak. Anne üstünde siyah var anne.
Evet, birisinde siyah var, birisinde kahverengi çizgiler var.
Kahverengi. Bir tane kahverengi, beyaz da kahverengi.
Şöyle çekelim.
Anneanne bir şey soracağım.
Çok güzeller.
Bir tane kaba vardı. Bir tane de beyaz.
Bunlar ne yapıyorlar böyle?
Siyah beyaz.
Aa, titretiyor kendini.
Evet. Ne yapıyor? Anne bence kapıda kırılmış. Kapıda ne olmuş anne böyle? Kapıda ne olmuş?
Bunların bu kadar anneciğim. Bunlar zıplayamadığı için üstleri açık.
Neden?
Beren İpek de merakla bakıyor. Zebraları sevdi. Ay maymunlar yine bir çıldırdılar. Mustafa Kaan'cığım, anneciğim. <laughs> Bu ne hal? Beren İpek yat bakayım öyle. Hiç hoş değil anneciğim. <laughs>
Bence çok güzel.
Çok mu güldün? Hayır, tehlikeli o.
<laughs>
Bu ne hal?
Bence de yedi değil.
Beren.
Spor yapıyor, spor.
Spor mu yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor? Anne.
Beren İpek'in ağzı, yüzü, gözü her yeri şeker oldu. Şeker kız kendi. Hadi bakalım devam ediyoruz. Burada yine zebralar varmış. Mustafa Kaan, zebraları görüyorum ben. Zebra var bir tane daha. Bir de çocuklar Shetland Pony diye şöyle bir atgiller familyasından bir hayvan var.
Anne bir tane ne oluyor bana? Ne oluyor? Ne oluyor bana? Ne oluyor?
Mustafa Kaan'a ne oluyor böyle? Başı döndü hayvanat bahçesinde. Ay çok tatlı bunlar ya. Burada da deve kuşları var.
Anne buraya
Anneciğim bak kocaman bunların boyunları ne kadar uzun. Ağzı da kocamanmış.
Ama karnı şişmiş, karnı şişmiş.
Evet, çok mu yemek yediniz siz? Bunlar da deve kuşu. Şöyle göstersem.
Ama bu kapı çok açılıyormuş kapı. Bu kapısı açılıyormuş anne bence.
Evet anneciğim.
Bu bence yumuşaktanmış.
Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka hangi hayvanlar var?
Anne bundan çetedet. Anne basmadım çetedet.
Burada da yine lamalar var.
Lama attı anne.
Evet anneciğim, bunlar pı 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 yapıyorlar.
Anne bundan lama attı anne.
<laughs>
Bundan lama attı anne.
Lama anneciğim bunlar. Çok tatlılar.
Bundan lama attı anne.
Evet anneciğim, bunlar lama.
Lama attı anne.
Lama atı. Yerim seni ben.
Bu lama attı çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Ama bir tane yavrum bir tane yokuş altı da vardı yani.
Evet, gökkuşağlı zebra da vardı.
Bu Burada şimdi kaybol.
Deveye bak Mustafa Kağan. Deveye bak kocaman.
Bu ne? Şişmiş.
Oo!
Şişmiş böyle.
Anneciğim ne kadar uzun bir baksana. Şuradaki evlerinin boyu kadar. Bak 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 gel.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne böyle?
Bu ne?
Kocaman deve. Oo!
Kocaman deve.
Gerçekten çok büyük çocuklar.
Bu ne? Şaşırmadım ben.
İki tane deve var burada. Ama bu deve daha da uzun boylu. Oo!
Anne ben şaşırmadım.
Anne baksana hörgücüne.
Anne ben şaşırmadım anneciğim. Ben şaşırmadım.
Ay. Aha geliyor bak, diğer deve geliyor. Şaşırmadın mı bir tanem?
Anne şaşırdım.
İşte deve bize doğru geliyor şu anda.
<laughs>
Gerçekten bize doğru geliyor. Evet, biz seni ziyarete geldik deve. Allah. Geldi. Kameralara. Evet.
Yemek yiyor. Ne yiyorsun?
Bakın kocaman bir deve. Mustafa Kağan çok büyük bu anneciğim ya.
Bu çok büyük.
Evet.
Bence anne bunu...
Aa, dizine ne olmuş onun? Yara mı?
Hı hı.
Öyle mi oluyor ki?
Bunlar böyle yalan.
Bu tarafa zaten bakmıştık. İşte hayvanlar bu kadar.
Oha, beni şaşırdım ben.
Buradaki hayvanat bahçesi bu kadar. Çok güzel hayvanlar var çocuklar. Siz de gidip hayvanat bahçesini ziyaret edebilirsiniz.
Anne ben çok şaşırdım.
Mustafa Kağan gördün değil mi anneciğim? Çok güzel hayvanlar gördük, öğrendik.
Anne ben çok şaşırdım. Anne orada yemek masası var.
Yemek masaları var burada da. <laughs>
Burada da yemek, burada yemek daha var.
O zaman çocuklar biz şimdi piknik alanına geri dönüyoruz. Pikniğimizi yapmaya devam edeceğiz. Görüşürüz yapalım mı?
Anne yeni bardağım var benim.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar yapalım.
Yine Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi koşacağım.
Şimdi koşuyor Mustafa Kağan. Çocuklar Mustafa Kağan'ın kanalını beğenip abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.